Allah.
Evet, Recep abi bugün burada seçmelerde bir araya geldik. Şampiyonaya hazırlanıyorsunuz.
Evet.
Son durumlar neler?
Şimdi ayın 18'inde Gürcistan'da Avrupa Şampiyonası olacak serbest ve Greco-Romen güreş. Bugün de burada 66 ve 74 kilonun milli takım seçmesi yapıldı. Denk sporcular vardı. Onu belirlemek için seçme yaptılar. 66 kiloda Yakup Kör, 74 kiloda Soner Demirtaş kardeşimiz takıma girdi. İnşallah milli takımda da güzel başarı elde ederler. Milli takım için hayırlı olur. Tabii biz de burada Kırkpınar Başpehlivanı olarak 4 tane başpehlivan arkadaşım var. Hepsi burada milli takıma giren arkadaşlarımıza yardımcı olmak için buradalar. Önemli olan bu milli davadır. Ülkemizin Avrupa Dünya Şampiyonalarında madalya kazanmaları. Bizim de burada bir etkimiz, faydamız olacaksa bize ne mutlu. O yüzden biz de arkadaşlarımıza yardımcı olmak için buradayız. Tabii Temmuz ayında Tarihi Kırkpınar güreşleri yapılacak bu sene. Ramazan ayından önce. Bu sene bildiğiniz üzere geçen sene finalde kaybetmiştim Ali Gürbüz'e. Ali Gürbüz de bu sene Tarihi Kırkpınar'da altın kemer için güreşecek. Hedefim benim bu sene altın kemer. İnşallah yağlı güreş izleyicilerini buradan Edirne'ye, Kırkpınar'a davet ediyorum. Bu sene gerçekten çok güzel kıran kırana güreşler olacak. Önümüzde 4 ay var. Bu 4 ay zaman zarfında iyi hazırlık yapacağız, iyi hazırlanacağız. Hedefimiz bu sene Kırkpınar'da altın kemer olacak. İnşallah Rabbim de nasip eder. Bütün güreş severleri Edirne'ye, Kırkpınar'a bekliyorum.
Peki Recep abi, güreşin kurallarının değişmesi nasıl etkiliyor güreşi?
Valla güreşin kuralları açıkçası bizi de güreşten soğuttu desek yeridir yani. Biz bile güreşten zevk almaz hale geldik. Özellikle minder güreşini. Siz de bugün seçmede gördünüz. Hani burada sporcuların suçu yok. Burada bu kuralları getiren FILA'nın, yani Uluslararası Güreş Birliği'nin suçudur bu. Güreşi kısırlaştırdı ve nitekim bunun sonucunda da 2020 olimpiyatlarından şu anda güreş çıkarıldı. Tekrar girmeye çalışıyoruz. Yani güreşin kurallarıyla bu şekilde oynadığınız zaman ben sporcu olarak güreşi kuralını takip edemiyorum, zevk alamıyorum ki dışarıdan gelen seyirci ne kadar zevk alacak, ne kadar güreşi takip edebilecek. Bu sıkıntıydı. Şu anda FILA Başkanı istifa etti gitti ama güreşi de mahvetti gitti. Bakalım, temennimiz inşallah tekrar 2020 olimpiyat listesine girmesidir güreşin. Güreşçi olarak isteriz. Sonuçta olimpiyatın ilk spor branşlarından birisidir. Ama bir işin özüyle oynandığı zaman ortada ne güreş kalıyor.